Konuğum beyin sisini konuşacağız. Esasında birkaç yıldır epeydir gündemde olan pandemi sonrası beyin sisi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş gördüm. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizleri sormalı.
Çok teşekkürler. Sizlerle birlikte oldukça böyle sağlık, güzel, derin sağlık bilgileri aldıkça daha iyi oluyoruz.
Çok güzel bilgiler vereceğiz.
Beyin sisi konusunda herkes merakta. Şu anda ekran başındaki izleyicilerimiz bizi izliyor. Hemen beyin sisi nedir, günlük yaşamda belirtileri nelerdir diyeceğim.
Beyin sisinin tanımını yapalım önce. Eminim birçok insan kendinden de parçalar, sıkıntılar görecektir. Beyin sisi konsantre olamama, odaklanamama, kronik yorgunluk, akıcı konuşmada zorluk, hafıza sorunları, sıkıntıları, zihinsel keskinlikte, netlikte azalma olarak tanımlayabiliriz. Yani bir kişi şey diyebilir, bir şeyi bir yere koyuyorum, unutuyorum 5 dakika sonra. Konuşurken bazen kelimeleri seçemiyorum. Hafıza sorunları yaşıyorum, uyku sorunları yaşıyorum. Kronik olarak yorgunum, depresyon sorunları yaşıyorum veya kaygı düzeyim, anksiyete düzeyim yüksek diyorsa beyin sisi yaşıyor olabilir. Kesin bunu belirten net bir tahlil, tetkik yok. Yani şu tahlili yaptırdığımızda sen kesin beyin sisisin diyemiyorsunuz ama
Bir yorgun uyanma da var ama hocam, değil mi?
yorgun uyanma var, hafıza sorunları var, işine konsantre olamıyor olabilir.
Dikkat dağınıklığı.
İşinde, okulunda, yaşamında eskisi kadar zihinsel performansı yüksek olmayabilir. Verimliliği düşmüş olabilir.
Evet.
Unutkanlık da çok önemli bir neden. Bunların hepsini birleştirdiğinde kişinin yaşam kalitesi düşüyor.
Düşüyor.
Özellikle pandemi sonrası. Covid'e yakalananlar hastalık sonrası bu belirtiler geldi, yerleşti ve geçmiyor diyor. Hastalıktan önce bu sıkıntıları yaşamıyordum. Covid geçirdim. Akabinde unutkanlığı, yorgunluğu, hafıza sorunları, adapte olamamayı, konsantrasyon sorunlarını yaşıyorum.
Çok endişelendi insanlar.
İşimde eskisi kadar verimli olamıyorum, konsantre olamıyorum. Bana iş daha karışık gelmeye başladı. İletişim kururken kelimeleri seçmekte bazen zorlanıyorum gibisinden şeyler söylüyor.
Evet, bayağı esasında bir sürü detayları var.
Birçok insan yaşıyordur bunu.
Kesinlikle yaşıyor. Zaten çok da konuşuldu. Yani bu saydığınız, mesela beyin sisi olarak bilmese bile kişi, bu saydığınız 10 kişiden şöyle bir ortalama yapsak hocam, sizce kaç kişide pandemi sonrası var?
Aynen. Bununla ilgili net bir çalışma yapılmadı. Ama kendi hastalarımdan örnek vereyim.
Yapılmadı.
Depresyon sorunu yaşayan, fibromiyalji sorunu yaşayan, bağırsak sorunları yaşayan, uyku sorunları yaşayan, vitamin mineral eksikliği yaşayan, diş sıkan insanların çoğunda beyin sisi şikayetleri var.
Konsantrasyon çoğaldı. Var.
Kişi ifade ediyor. Beyin sisi paylaşımları ben yapınca bazen insanlar bununla ilgili çok feedback, geri dönüş yapıyor bana. Hocam tam da bahsettiğiniz sorunları yaşıyorum. İsim koyamamıştım. Sizin paylaşımınızı görünce anlamlandırdım. Bunun arkasındaki kaynak nedir diye soruyorlar. En önemlisi bağırsak sorunları. Kişide geçirgen bağırsak sorunları var.
İkinci beyin değil mi hocam?
İkinci beyin tabii.
Vücutta beyinden sonra en fazla hormondan ve diğer nörotransmitterlerden sorumlu organımız. Bağırsak sorunları varsa, SIBO hastalığı varsa mesela, bağırsakta kandida, mantar enfeksiyonu varsa, patojen bakteri sayısı fazlaysa ince bağırsakta, bu dolaylı yollardan beyni etkiliyor. Beyin sisleniyor.
Hı hı.
Rahat görevini yapamaz hale geliyor. Bağırsak sorunlardan sonra enfeksiyonlar. İlla ki Covid olmak zorunda değil. Başka bir enfeksiyon, başka bir hastalık da olabilir.
Hı hı.
Üçüncüsü uyku.
Uyku çok önemli.
Uyku bizim kendimizi yenilediğimiz, beyindeki atıkları, kirli maddeleri vücuttan uzaklaştırdığımız bir evre. İyi uyumayan bir insanın beyni sisli olur. Zihinsel keskinliği, zihinsel netliği iyi olmaz, yorgun uyanır. Bu sadece fiziki bir yorgunluk değil, mental yorgunluktur.
Evet, mental yorgunluk.
İşimizi iyi yapmak için zihnen de, bedenen de rahat olmamız lazım, enerjik olmamız lazım. Sadece bedenen değil, zihin olarak da rahat olmamız lazım.
Evet, bu da çok mühim.
İyi uyumamız lazım. Şimdi bazı insanlar şey diyor işte ben 4 saat, 5 saat uyuyorum bana yetiyor. Yetmiyor işte. Bir yerden sonra şikayetlerin başlıyor, bağışıklığın düşüyor.
Değil o.
Beynin zihinsel performansını yeteri miktarda kendini gösteremiyor.
Onlar esasında kendinden veriyor değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Sağlıklı bir uyku için 7-8 saat günlük uyumak şart.
Şart.
Derin uyku da önemli. Şimdi kişide uyku apnesi varsa, horlama varsa, derin uykuya dalamıyorsa onlar da sorunlu, problemli.
Onlar da sorunlu. Dinlenemiyor vücut.
Evet, dinlenemiyor. Beyinde glenfatik sistem diye bir sistem var. Bu glenfatik sistem beynin kanalizasyon sistemi. Derin uykuda bunlar çalışıyor. Vücutta atıklar, toksinler, diğer maddeler beyinden uzaklaştırılıyor. Uyku problemleri yaşayan insanlar o yüzden dikkat edin, kolay kaygı, anksiyete sorun yaşar. Kolay
Evet, hep bir yorgunlardır.
depresyona girer. Durduk yere mutsuzlardır. Durduk yere isteksizlerdir. Durduk yere böyle psikosomatik, psikolojik sorunlar yaşar. Bu sadece beyin sisi, yani sadece konsantre olamama, odaklanamama, unutkanlık problemi değil.
Değil.
Uzun süre beyin sisi yaşayan insanların bağışıklığı da zayıflıyor ve fiziksel hastalıklara da açık hale geliyor.
Peki zihinsel bulanıklığı nasıl etkiliyor? Fizik tedavi, fiziksel bedenle ilgili bir terapi yöntemi.
Şimdi önce beyin sisinin altında yatan nedenleri bir kere netleştirmemiz lazım. Kişi, tabii ki fizik tedavide çok fazla yöntemimiz var bu beyin sisi için.
Kilo da yine esasında bir etken değil mi?
Çok önemli bir neden, vücuttaki iltihaplanma dolaylı yollardan beyni etkiliyor. Kişide vitamin mineral eksikliği varsa, mesela B12, folik asit çok önemli, D vitamini önemli, magnezyum önemli. Bunları hekime gidecek, tahlillerini yaptıracak, eksikse bunları alacak. Uykusu bozuk ise, yani sağlıklı bir uyku dengesine sahip değilse bunu düzelteceğiz.
Hı hı.
Enfeksiyon varsa vücutta bunlar temizlenecek. Geldi fizyoterapiye. Fizyoterapistler beyin sisinde ne yapıyor? Bir kere atlas disfonksiyonu dediğimiz bir disfonksiyon var.
Atlas omurga.
Şöyle kafatasını kaldırayım, kameraya doğru göstereceğim.
Şöyle boynumuzun birinci omuru. Boynumuzu kafatasımıza bağlayan birinci omur. Şöyle görürseniz çok önemli sinirler, büyük damarlar geçiyor buradan, beyni besleyen.
Çok. Hı hı.
Bu atlas omurunda bir asimetri, bir hiza bozukluğu varsa, boyundan beyne giden damarlarda bir akış sorunu yaratıyorsa, bası sorunu yaratıyorsa beyin sisi kişi yaşayabilir. O yüzden bu atlasın düzeltilmesi lazım.
Hı hı.
Bu atlasın asimetrik olduğu uzmanlar tarafından bazı grafiler, bazı yardımcı cihazlar, bazı elle muayeneler sonucu anlaşılıyor. Ve çoğu zaman tek seansta düzeltilebiliyor atlasın hiza sorunu. Tek seansta düzeltilebiliyor.
Aa, çok iyi.
Tekrar bozulmaması için de kişi de, yani atlası düzelttik, tekrar kaymaması için, tekrar bozulmaması için kişide boyun düzleşmesi varsa tedavi edilmeli.
Evet, boyun düzleşmesi. Hı hı.
Diş sıkması varsa, postür bozukluğu, diş sıkması varsa tedavi edilmeli.
Postür bozukluğu.
Boynunda, sırtında çok gergin kaslar varsa veya farklı sorunlar varsa biz bunları tedavi edeceğiz. Boyunda basınç artışı varsa bunları düzelteceğiz. Bir kas iskelet sorunu, bir omurga sorunu olmayacak.
Evet.
Kişide vitamin eksikleri var, aldı. Uykusunu düzeltti. Sağlıklı beslenmeye başladı. Hareket etmeye başladı. Düzenli spor yapmaya başladı ama halen geçmiyorsa mutlaka atlas kontrolü yapılmalı.
Hı hı.
Egzersizler de çok önemli.
Egzersizler de çok önemli zaten, evet.
Tabii şimdi bizim vücudumuzdaki atıkları atmanın yolu nedir? İdrar, terleme, gayta.
Hı hı.
Terleme çok önemli. Ne kadar çok terliyorsanız o kadar çok toksini dışarı atarsınız. Kendinize özel doğru sporları yaptığınızda hem kaslarınızı güçlendirirsiniz, o basınç sorunlarını çözersiniz, sinir sıkışmaları varsa onları çözersiniz, hem de terleyerek toksinleri dışarı atarsınız. Aynı zamanda egzersizler endorfin ve diğer mutluluk hormonlarını arttırarak vücutta stresi azaltır. Stres de azalınca beyindeki sis dağılmaya başlar. Çünkü sürekli streste insanın stres hormonları yüksektir. Bilişsel faaliyetleri, zihinsel faaliyetleri bir yerden sonra azalmaya, düşmeye başlar. O yüzden mutlu olmamız lazım. Nasıl mutlu olacağız?
Kesinlikle. Nasıl mutlu olacağız?
Ucuz bir yolu var, yan etkisi yok. Her yerde bulunabilir, her yerde yapılabilir. Egzersizler. Peki hangi egzersizler? Bazı nefes egzersizleri. Vagus dediğimiz kafatasından çıkan, gırtlaktan geçen, şöyle vücuttan geçen, bağırsağa kadar giden vücudumuzun çok büyük ve çok önemli bir siniri var. Bu siniri uyaran vagus siniri.
Vagus siniri.
Bu ara moda, herkes konuşuyor. Biz çok öncesinden konuşmaya başlamıştık.
Evet.
Vagus'u uyaran egzersizler, diyafram egzersizleri, gevşeme egzersizleri, mobilizasyon egzersizleri. Bunlar yapıldığı zaman bu beyin sisi dağılmaya başlıyor, yardımcı oluyor.
Hı hı. Yani postür düzeltici egzersizler diyebiliriz değil mi hocam?
Postür, sinir uyaran egzersizler, nefesi düzelten egzersizler, kasları gevşeten egzersizler. Hepsi, bütünsel, kesinlikle.
Hepsi. Evet, bütünsel. Çok güzel.
Çok da işe yarıyor.
Peki hocam, son olarak şimdi beyin sisini çok güzel anlattınız yani gerçekten. Peki beyin sisini yaşadığını hisseden ya da düşünen birisi neler yapmalı?
Bir kere vitaminlerini, minerallerini kontrol ettirmeli, eksikleri almalı, uykusunu düzeltmeli, egzersiz yapmaya başlamalı, stresten mümkün mertebe uzak durabilmeli ya da kontrol edilebilir seviyeye düşürmeli. Boynunu, çenesini, omurgasını kontrol ettirmeli, sorun varsa tedavi ettirmeli. Bunlar yapıldığı zaman beyin sisi çoğu zaman ortadan kalkıyor.
Evet. Stresi kontrol altına almak gerekiyor bence, bu çok önemli bu söylediğiniz şey. Yani hani işte bağırmak, çağırmak, sürekli sinirlenmek, kortizol hormonunu sürekli aktive etmek, uyarmak hiç hiç kimseye iyi gelmiyor.
Uyarıyor. Şu stres yapma demek çoğu insanın stresini daha çok arttırıyor.
Evet.
Sevdiğim bir cümle değil benim. Şimdi bir insana stres yapma demeyin bence.
Kontrol altına almak.
Kontrol altına nasıl alabilir? Ben bir fizyoterapist olarak bir hastanın stresini nasıl azaltabilirim? İşte atlasını düzelttim, vagus sinirini uyardım, diyaframını tedavi ettim. İşte bir şekilde bağırsak sağlığına yönelik çalışmalar yaptınız, egzersiz yaptınız, hormonlarını dengeye oturttunuz. O kişinin stresini azaltabilirsiniz ama hiçbir şey yapmadan stres yapma demek o kişinin stresini artırıyor. Onu demeyelim, düzgün tedaviler yapalım.
Haklısınız. <laughs> Vedat Bey çok güzel, harika bilgilerdi. Beyin sisiyle ilgili A'dan Z'ye çok güzel aydınlattınız. Bekliyorum tekrar.